İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediyesi artan akaryakıt maliyetlerine karşı kendi çözümünü geliştirdi. Ne mi yaptı dersiniz? Elektrikli süpürge aracı üretti. Bu araç ile maliyetleri düşürmeyi ve aracı daha da geliştirip diğer belediyelere satmayı hedefliyorlar.
Başkan Necattin Demirtaş'ın talimatı ile bir çalışma başlatan Ar-Ge ekibi, jeneratör ile çalışan hafif ve maliyeti piyasa değerinin yarı fiyatına olan bir süpürge aracı üretti.
Süpürge aracımızın özelliği şu, şu anda e, jeneratörle çalışıyor ama hedefimiz e, şu, şu anda e, pilli, yani lityum pillerle çalışanı haline dönüştürmek. Buradaki muradımız e, kendi temizlik araçlarımızı, hatta e, eğer seri üretim yapabilirsek diğer ilçe belediyelerimize de e, aracı olarak, yani süpürge aracı olarak e, satmayı da düşünüyoruz tabii. İlk etapta bu ilk ürün şu anda. E, arkadaşlara şey talimat da verdim. Yani lityum pilli olursa, çünkü o daha ekonomik olur diye, biraz maliyeti yüksek ama e, şey açısından teknoloji artık ona doğru gidiyor. Jeneratör e, şu anda jeneratörle bu iş görülecek ama e, şeyde de sorun yaşayabiliriz diye düşünüyoruz. Test yapılıyor şu anda, sahaya girdik. Bayağı güzel, gö- görüntü kötü değil ama e, ben şeye takıldım biraz kendim. Yani elektrikli alete takıldım. Onunla ilgili bir başka bir çalışma daha yapacaklar. Burada şu anda sahada deniyoruz. Eğer çok iyi netice alırsak sayısal olarak da artıracağız. Bir atölye. Dolayısıyla bu konuda gerçekten yetenekli çocuklarımız var elimizde. Bizim Gazimer şirketinin Ar-Ge, Ar-Ge'sinde yaptırıyoruz bunu. Onlar mühendislere destek veriyor. Mal, ma, malzeme ne istiyorsa onları alıyor. Onlar bir araya getiriyor. İşte o gördüğünüz görüntüyü onlar oraya çıkardılar. Hiç yoktu yani. Bir kopyalama falan değil. Tamamen kendi ürünümüz.
Mahalleler Konuşuyor programında mahalle mahalle ziyaretlerimizi gerçekleştirip talep ve önerileri almaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta ise Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeydik. Bu hafta Fevzi Çakmak Mahallesi'ne konuk oluyoruz. Mahallenin geçmişini, bugününü ve geleceğine ilişkin konuları ele alacağız.
Fevzi Çakmak Mahalle Muhtarı ben, Çağlar Işık. Efendim bizim mahallemiz Samsun'un ve İlkadım'ın en büyük mahallelerinden biri.
Mikrofonlarımızı vatandaşlarımıza uzatacağız. İlkadım Belediye Başkanı olsanız mahalleniz için ne yapar?
Temizliğini yaparım.
İşte kaldırım düzenlemesi, çevre düzenlemesi, düzgün yapılaşma.
Çocuklar için etkinlik düzenleyebilirim.
Hava güzel. Güzel, evet. Kendinizi parklara attınız.
Ee, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı diyerek o zaman yaptıklarımızı açalım.
İlkadım Belediyesi Asparka Türk Halk Müziği Korosu ile birlikte düzenlemiş olduğu konser izleyenleri türkü dolu bir yolculuğa çıkardı.
İlkadım Belediyesi çok amaçlı salonda gerçekleşen konsere ilgi yoğun oldu. Şef Nizamettin Dizdar yönetimindeki koro seslendirdiği parçalarla izleyenleri diyardan diyara gezdirdi. İki bölümden oluşan üç saat süren konserde Anadolu'nun farklı yörelerinden başlayan türkü yolculuğu Azerbaycan'a kadar uzandı. on altı solist, on dört saz ekibinden oluşan koro, solo performanslarıyla da türkü sevenleri hayran bıraktı.
İlkadım'da zabıta personeli ile yapılan toplantıda iş disiplini ve sorumluluk bilincinin önemine değinildi.
İlkadım Belediye Başkan Yardımcısı Ramazan Bayraktar, Zabıta Müdürlüğü personeli ile koordinasyon ve değerlendirme toplantısı yaptı. Başkan Yardımcısı Bayraktar, kanunların bize verdiği yetkiyle halkımıza eşit miktarda hizmet vermeye çalışacağız. Hepimiz en verimli şekilde çalışmak zorundayız, dedi.
Kütüphane Haftası etkinlikleri kapsamında İlkadım Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin minik öğrencileri Belediye Halk Kütüphanesi'ni ziyaret etti.
yirmi sekiz Mart üç Nisan Kütüphane Haftası sebebiyle kütüphane ortamını tanıma amaçlı belediye bünyesinde hizmet veren İlkadım Kreş ve Gündüz Bakım Evi öğrencileri düzenlenen ziyarette birçok kitabı inceleme fırsatı buldular. Başkan Necattin Demirtaş, gerçekleştirilen etkinliğin oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada en önemli amacımız kitap ve kütüphane alışkanlığı kazandırmak, dedi.
İlkadım'da Dünya Tiyatrolar Günü kahkahalarla kutlandı. Gazi sahnesindeki tiyatro gösterileri önce küçükleri sevindirdi, ardından büyükleri güldürdü.
İlkadım Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde Gazi sahnesinde organize edilen Küçük Fidan'ın Düşleri ve Meskül Mahal adlı tiyatro gösterisini tiyatro sever öğrenciler ve vatandaşlarla buluşturdu. İzleyiciler arasındaki bazı çocuklar hayatında ilk kez tiyatro oyunu seyretmenin heyecanını yaşadı. Farklı saatlerde dört seanslık oynanan ve renkli görüntülerin oluşturulduğu tiyatro gösterisini seyreden çocuklar doyasıya eğlendi. Başkan Necattin Demirtaş sergilenen oyunu eşi Lütfiye Demirtaş ile birlikte izledi.
İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde faaliyette olan fırınlara yönelik denetimlerine hız kazandırdı.
İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelindeki fırınları denetledi. Gerçekleştirilen denetimde otuz fırın denetlendi. İki fırın hakkında yasal işlem başlatıldı. Ekipler hijyen, fiyat tarifesi, iş yeri açma, üretim alanları ve ekmek gramajlarını kontrol etti.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Ramazan ayı nedeniyle kutlama mesajı yayınlayarak tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını kutladı.
Başkan Necattin Demirtaş mesajında Ramazan ayına girmemiz vesilesiyle rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı bu ayda tüm Türk İslam aleminin Ramazan-ı Şerifini en kalbi duygularımla kutluyor. Bu mübarek ayın ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum ifadelerine yer verdi.
İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteni ile sizlerleydik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.